Kanka kulaklık.
<laughs>
<laughs> Oo, mükemmel lan bu.
Nasıl kanka müzik kanka, çok iyi değil mi kanka? Oy. Reis sevdi kuzen seni.
Fena. Niye üstüme çıktı benim şunun? Sıçma ha.
<laughs>
Oğlum çok iyi lan bu. Bunu da alalım.
Bundan
<laughs>
Majör için yanında veriyorlarmış bunda kanka.
Çok iyi. Sıçmaz inşallah.
Aslı abi. Sıçmaz oğlum bunlar şey yap. Memeni istiyor kanka. Majör üçlü Yunus. Ne yapıyor acaba? <laughs>
Ya oğlum çok iyi bu. Çok yumuşak, bir dokunsana.
Amına kodumun çocuğu. Amına koyayım.
Bunun karnını böyle.
Benim karnımı böyle sikeceğim bunu. Amına kodum.
Of çok iyiymiş. Macar üç dama atıldı.